Evlenmeye kız arkadaşınız evlenme kararı alıyorsunuz ve kız arkadaşınız annesine babasına söylüyor, sizi istemiyor.
Ben giderim isterim sürekli ya.
<laughs> Yüzsüz gibi.
<laughs> Ver derim ben sürekli denerim yani.
Kanka ben
Çalarım.
Abi vermiyor abi.
Daha en sonunda kaçarız yapacak.
Nereye kaçacaksın?
Ne bileyim, Enes'le birlikte giderim ben de.
<laughs> Enes'i niye alıyorsun oğlum?
Ben evleneceğim ama.
Yani hayır, kaçarsam sana danışırım.
Ha kaçırırız, sıkıntı değil.
<laughs>
Abi giderim, bir sorun varsa söyle çözelim yani, anlatalım.
Aynen.
Baktık çözemiyoruz.
Kayınpederine gidiyor dostum. <laughs>
<laughs> Hayır böyle.
İki tane topunu sıkarız falan ha.
Yok, abi şimdi kayınpeder öyle bir şey olmaz yani. Hadi sorun neyse çözemiyoruz. Baktık kızın da gönlü var, harbiden seviyor. Gel gidelim.
Donap sen kaçırır mısın ya?
Valla ben teklif sunarım.
<laughs> Kaçalım.
Kaçalım
Kabul ettikten sonra.
O da der ki hayır der, ben evimde beyaz gelinimle çıkmak istiyorum.
diye değil yani, hayır.
O zaman başta
O zaman Hayırlı uğurlu olsun.
Ne yapayım o zaman, babamları ikna et.
Edemiyor.
E ne yapalım?
O zaman başta çıksın.
Ben mi giyeceğim gelinliği?
Nasıl
Yani
<laughs> Abi ben kızı geldim kaçırayım diyorum, gelmiyor, ne yapayım yani?
Yani aynen öyle.
Tamam işte.
Ne yapayım? Kötü
Zaten aşk demek fedakarlık demek.
Gibi.
Bir şeylerden fedakarlık yapmayacaksan.
Aynen öyle. Allah'ım aşkına.
Aynen.
Bir aile kuracağım diye bir aile kurmak ne kadar doğru?
Olmayan bir aileye mi gideceksin?
Evlendikten sonra zaten gidiyorsun el öpüyor, barışıyor yani.
Gerizekalı.
Bu
Kızının evleneceği çocuk durumu hiç yok, maddi durumu hiç yok. Verecek misin? Dürüst ol.
Başka videoda konuşalım.
<laughs>